Bu Minecraft Hardcore. Ama diğer seriler gibi 100 günlük bir seri değil. Ben ölene kadar beraberiz. Fazla uzatmadan neler yapacağımı anlatayım ve videoya geçelim. Belli başlı güvenlik adımlarımız var. Köylülerle büyü kitapları için ticaret yapacağız. Nether'a gidip Ender gözü ve Blaze tozu toplayacağız. Ve en son olarak da kendi köyümüzü kurmuş olacağız. Evet, görevleri ben hızlıca bitirmek istiyorum şimdi. İlk olarak biraz odun kırdım. Biraz taş topladıktan sonra kendime taş eşyalar yaptım. Açlığımı gidermek için biraz hayvan kestim. Ve bir mağara bulup oraya daldım. Yeteri kadar demir topladıktan sonra ilk görevimiz olan kalkanı ve ikinci görevimiz olan demir seti tamamlamış olduk. İlk iki görevimizi tamamladığımıza göre şimdi sırada elmas set var. Oha lan, altının yanından elmas çıktı he. Ve çok uzun bir madenin ardından oh be, sonunda bitti ya, sonunda bitti ya. Tamam, artık elmas sette olduğumuza göre bu mağaradan çıkabiliriz. Diğer işlere bakmaya çalışacağım şimdi. Şimdiki görevimiz köylülerle ticaret yapmak. Evet, ilk günde bu şekilde bitmiş oldu. Aa, pembe koyun lan. Oha, bunun ihtimali kaç? Bunu bir dakika bilmiyorum ama bayağı nadir bir şey olduğunu biliyordum yani. Vay be. Neyse bari öldürelim. Aha, köy bulduk. Vallahi köy bulduk. Oh, çok şükür, çok şükür. Bu köyü bulduğumuz çok iyi oldu çünkü köylülerle büyü kitapları için takas yapabileceğiz. Önce bir uyuyalım bence. Kalk sen. Gel. Şimdi bir tane köylüyle ticaret yapıp bunu buraya hapsettim. Bana buradan 20 buğday karşılığında bir zümrüt veriyor. Ben de biraz aldım onu, chest'e falan koydum. Şu evdeki chest'e koydum. Bize kürsü lazım ki büyüleri alalım. Şimdi 15'lerimiz, 3 kağıdımız var. Şeker kamışı bulmamız lazım. Şeker kamışı ararken bir portal buldum. Lootladım ve yoluma devam ettim. Aha, saldır. Saldır oğlum. Saldır. Saldır. Isır. Isır onu. Aferin. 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 Benim köpeğim de değil bu arada. Aha, aha, buldum, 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 buldum. Çok iyi. Sen de gel. Abi çok iyisiniz ya. Böyle çıkın işte sürekli karşıma. Daha sonra eve dönmek için yola çıktım. Şunları da ekelim bari gelmişken. Tamamdır. Şimdi bunlar büyüyecek. Biz de birkaç köylü hapsedelim bari. Tamam, bu bir. Ya sen çık şuradan ya. Bu da iki. Tamam. Okey. Ya aslında ondan önce... Heh, şöyle köyün yüzü gözü açılsın diye böyle bir şey yaptım. Daha sonra keşif yapmaya çıktım. Keşif yaparken bir kiraz biyomu, bir köy buldum ve klasik köydeki buğdayları yağmaladım ve bir köylü buldum. Bu köylüyü unutmayın çünkü bu köyden koruma 4 büyüsünü alacağız. Ben direkt burayı hatta şey yapalım, seni hapsedelim hazır gelmişken. Kusura bakma da burada kal sen. Eve dönerken yolda bir at gördüm ve evcilleştirip yoluma devam ettim. Hey yavrum hey, tepin be, tepin be. Oo bak bu uçuyor be.
Fişek fişek. Bu harbi hızlı. Sen gel. Şurada bekle beni. Atla üstünden. Heh. Sıradaki adım köylülerden koruma 4 çıkartıp büyülü elmas set yapmak. Şuraya şimdilik bir yer açabiliriz küçük bunları koymak için. Yani şimdilik şöyle bir yer yaptım. Şuraya bunları koyacağız. Köylüler de buraya gelecek. Böyle bir şey yaptım. Bölümün sonunda zaten yeni evle beraber köylülere de yer yapmış olurum. Bunları şimdi buraya getirdim ama diğer köylüden yapacağım koruma 4 büyüsünü. Bunlar öyle kaybolmasın diye koydum. Diğer köye atımla beraber koruma 4 büyüsü almak için yola çıktım. Ve uzun denemeler sonucunda... Ah, koruma 4. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen gidip alıyorum, hemen gidip alıyorum. Çok iyi. At nerede? Ya at nerede? Ya 2 dakika ayrıldık şuradan ya. Heh, buraya gel ya. Nereye kaçıyorsun? Heh, zümrütleri aldım, geri geldim. Şimdi alacağız bir koruma 4'ü. Tamam, ilk koruma 4'ü aldık. Artık bu sürekli koruma 4 satacak. Şimdi biraz maden yapacağım, sonra çıkarım. Bunları da buradan kaldıracağım bu arada. En sonunda ev yaparken bunlara da yer yapacağız. Daha sonra çok uzun bir süre maden yaptım. Şimdi biraz elmas aldım. 37 elmas, 42 ham demir. Demirleri pişirip örs yapacağım. Elmasla kendime elmas eşyalar yapacağım. Nether'a gitmeye hazırlanalım yavaştan. Şimdi elmas eşyalar tamam. Koruma 4 tamam. Kalkanlar, set falan her şey tamam. Şimdi demirler pişecek. Koruma 4'ü basacağız biz bunlara. Sonra okey. Sonra Nether'dayız. Şimdi zümrüt almamız lazım bizim bayağı bir. Bunlara biz iş verelim o yüzden. Bunlarla ticaret yapacağız. Buğday çıkmasını istiyorum. Çıkarsa çok güzel olur. Çünkü buğdayım zaten var. Daha kolay takas yaparız. Heh, 20 buğdaya bir zümrüt. Bunu bekliyordum. Bunu bekliyordum. Helal olsun. Hemen alıp gelelim. Hemen. Şuradan hazır gelmişken örsü de yapalım. Tamam. İlk büyümüz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sırada takas var. Gel bakalım. 9 zümrüt aldık. Galiba 18 zümrüt falan istiyordu. Baktım geldim 17 zümrüt istiyormuş. 17 zümrüt buluruz, zor değil. 14 oldu bile. Bir de kendimize bir havuç tarlası mı yapsak ya? Şimdi şuradaki ağaçları falan kaldırıp yarısını havuç yarısını buğday tarlası olacak şekilde yapacağım. Sonra gece olduğunda iskeletlerle savaşıp aldığım kemikleri kemik tozuna dönüştürerek bunları büyütmüş olacağım. Bunun sayesinde daha hızlı buğday falan işte alabileceğiz. Şimdi tarlayı biraz yaptık. Dediğim gibi gece iskelet avlayacağım dedim. Şimdi öyle bir şeyler yapacağım. Kemikler için. Ölüyordum lan az kalsın. Kalkan gerçekten aşırı işe yarıyor. Yalnız ne gördüm ben orada? Full altın setli zombi mi gördüm? Aa, köylüye gidiyor bir de ya. Elinde de ne var lan onun elinde? Kürek var.
Aa, kürek de düştü. Vay be. Yine tüccar gelmiş galiba. Bunun kayışlarını alalım biz. Nerede kendisi? Eve mi girmiş? Hiç iskelet yok ya. Ben iskelet arıyorum ama. Aa, boğulmuş oldu. Şimşek çarptı üstüne. Ben gidip biraz iskelet keseyim en iyisi. Lan videoda karşıma çıkan şeye bak. Bebek zombi, altında tavuk var. Bunlar beni öldürecek yalnız ha. Ulan bayağı da canı gitti ya bunların. Koruma 4 var da. Kırılmazlık güç olmadığı için canını bayağı götürüyor. Neyse, şimdi siz bunların yapımını falan izlediniz. Ben burayı yaptım. Küçük az bir kesit koydum oraya. Şimdi yeteri kadar bizim zümrüt bulmamız lazım koruma 4 almak için. Yani 2 tane daha alsak yeter. Çünkü kask olarak şurada bir kask var. Patlama koruması 4 altın miğfer. Bize saldırmasın diye diğer piglinler vesaire. Hatta bunu takalım. Bu yanımızda kalsın. Şunları bırakalım. Ya biz diğer koruma 4'ü alıp elmas tozluğa basarsak setin çoğunluğu korunmuş oluyor. Yani Nether'a gidebiliriz bence. Çok da beklemeye gerek yok. Neyse ben gideyim alayım geleyim bunları. Hadi gidelim bakalım. Hoppala. Okey, ikinciyi de yaptık. Şimdi sırada Nether var. Oha, şaka mı bu? Okey. Çok da iyi bir yerde doğmadık. Neyse, Blaze tozu ve Ender Pearl alıp gideceğiz zaten. Çok bir işimiz yok. Umarım ölmeyiz. Başka var mı? Aynen var. Aa, iskelet kafası da düştü. İyi iyi, güzel oldu. Wither keseriz. Bir dahaki bölüm için planlarım var. Fener vesaire gibi. Onlar için iyi oldu. Şimdi ne yapacağız? Aşağıya doğru kazalım. Sesler geliyor. Eğer var. At zırhı alalım. Bakayım buradan ses geliyor ama. Aa evet. Okey, devam. Şöyle gidelim bakalım ne var ne yok. Nether'da uzun süre takıldım ama pek bir şey bulamadığım için son çare olarak eve dönüp ev yapmaya karar verdim. Evet, Nether'dan çıktım şimdi. 6 Ender incisi, bir Wither iskelet kafası, Nether yumrusu falan bir şeyler topladım. Şimdilik bize yeter zaten. Zaten bu bölümde çok fazla Nether'la işimiz yoktu. Atımızı da şuradan alalım. Çıkamıyor buradan. Bir dakika. Heh. Yani dediğim gibi aynen çok fazla işimiz yoktu. O yüzden üstümüzü boşaltıp ev yapımına geçeceğiz yavaştan. Şimdi bize meşe kütüğü, düz normal taş lazım. O düz taşı başka bir şeye dönüştüreceğiz ve diorit lazım bize. Hemen bence malzemeleri toplamaya başlayalım. Bayağı bir meşe kütüğü topladım. Bunlar ev için gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi biraz madene girip taş toplayacağım. Ondan sonra bulabilirsem diorit, yani bulabilirsem derken bulmak zorundayım ev yapmak için. O şimdi buradan hatta dalabiliriz taş toplamak için aynen. Ha, diorit de var. Okey, okey, güzel olur, güzel olur. Evet, bayağı bir andezit, bayağı bir kütük, bayağı bir kırık taş topladık. Şimdi kırık taşları pişireceğim. Ondan sonra ev yapımına geçmemiz lazım. Ev buraya yapacağız. Şuraya yan evleri yapacağız. İki tane küçük ev yapacağım bu kısma. Şu kısma büyük bir ev. Bu kısma bir tane daha küçük bir ev. Buradan da ortaya doğru bu şekilde giriş yapabileceğimiz bir kısım yapacağım. Burada yani bir yol olacak böyle.
Kürekle sağ tık yapıp böyle köy yolu gibi veya taşlarla yapabilirim. Bilmiyorum, evi yaptıktan sonra karar veririm ona. Öyle bir şey var aklımda şu an. Şimdi taşlarımız falan pişti. Andezit, pardon, dioritleri aldım, kütükleri aldım. Şimdi size sinematik bir açıdan ilk evimizin yapılışını izleteceğim. Evet, şimdi ilk evi bitirdim. Sıra diğer iki evde. Bir şu yana bir de şu yana ev yapacağız. Şu kısmı yıkarım, şu tarafı evin içine alırım hatta, aynen daha güzel olur. Evet, ikinci evde bitti. Şimdi bunu neden izletmedim? Çünkü bu tam bir ev değil. Yani ahır gibi bir yer yaptım at için. Buraya 2-3 tane daha at getireceğim beğendiklerimden. Evleri gezdireyim. Şu an boş, sandıklar orada. İkinci bölümde alacağız onları içeriye. Şöyle bir ahır yaptık. Şöyle bir saman tarlası yaptık. Pardon, buğday tarlası yaptık. Bunu daha da büyüteceğiz. Buralara ev falan gelecek. Burayı bayağı düzledim. Milyon tane şey yapacağız yani buraya. Bunun içini gösterdim o şekilde. Burası böyle alt kat. Şöyle duvarlar. Şöyle detayları dikkatli inceleyin bu arada. Hani tam tam birleşik değiller böyle. Güzel bir hava katıyor bence. Şuradan bir merdiven var. Merdivenin altlarına bir tane daha merdiven yerleştirdim şu şekilde. Camlar falan. Üst katta bu şekilde andezitle yerleştirdim bunları. Şuralara bir şeyler yaparım herhalde, bilmiyorum. Pek bir içime sinmedi ama bakacağım, neyse onlara bakacağım. Şimdilik bu şekil yani. O zaman ne diyoruz? Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten uzun emekler veriyorum videolara. Günlerimi, saatlerimi alıyor videoları yapmak. Küçük bir abone olup küçük bir like atarsanız, bir de yorum bırakırsanız gelecek bölümlerin nasıl olması hakkında veya ne istediğiniz hakkında yorum atabilirsiniz. Bana gerçekten çok yardımcı olmuş olursunuz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere.